olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü mü şöhret mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belle kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı, ölüm mü, gücüm mü, şöhret mi Söyle de yapmaya devam edeyim kim kapışacak düşmanım çok olur gelsinler hepsine helak edeyim Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok şöyle de yapmaya devam edeyim Eee İsyanlardayız Ali cezayı, Arabada gazladık yedik cezayı Yengene cevap vermeyi unuttuk Eyvah başladı bizim mesai Yoksa şöyle yaparlarmış Hızlılarmış tutar sıkarlarmış Hepsinin evlerine de gittik Gayet kibar çocuklarmış Hayatı severim ama beni yormasın. İşim gücüm var, ona bir şey olmasın. Hep